Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. 5. sınıf Güneş, Dünya, Ay ünitemizin ikinci konu başlığı Ayın yapısı ve özellikleri konu anlatımıyla beraberiz. Konu anlatımını MEB kitabı üzerinden yapacağım. Sizler de kitaplarınızı videoyu izlerken açıp benim sarı ile işaretlediğim yerleri işaretleyerek, yıldızladığım yerleri, üzerine not aldığım yerleri yazarak, bilgileri yazarak dinlerseniz sizler için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum bu konu anlatımı videomun. Aynı zamanda Ardahan ilimizin hazırlamış olduğu 1. ünite çalışma fasikülünden ayın yapısı ve özellikleri ile ilgili soruları da konu anlatımının ardından çözeceğim. O zaman başlayalım konumuza. Evet, MEB kitabımızda ayın yapısı ve özellikleriyle ilgili ilk başta şöyle bir görselimiz var. Şimdi ben geceleri gökyüzüne baktığımda bir sürü gök cismi görüyorum ama bana en yakın olarak hangisini görüyorum? Ayı görüyorum. En yakın olduğu için çok daha büyük görüyorum ve geceleri bir kandil gibi dünyamızı ne yapıyor? Aydınlatıyor. Peki bu ay nasıl bir yapıya sahip ve ne gibi özellikleri var? Bir gezegenin etrafında dolanan, bakın dünyanın etrafında dolanan, bir gezegenin etrafında dolanan herhangi bir gök cismine o gezegenin doğal uydusu denir. Dünyada bir tanecik doğal uydusu var. O da kim? Ay. Ay dünyanın çevresinde dolanma hareketi yapıyor. Nasıl yapıyor bu hareketini? Saatin tersi yönünde yapıyor. Şöyle gösterelim. Şimdi kuzular, saatin tersi yönü ne demek? Şu şekilde çizdiğimde normalde saat 1, 12, 1, 2, 3, 4 diye aşağı doğru iniyor. Fakat tam tersi yönde hareketim kimin hareketini gösteriyor? Ayın hareketini gösteriyor. Dünyanın çevresinde dolanma hareketi yaptığı gibi aynı zamanda ay kendi etrafında da dönme hareketi yapıyor. Yani şu kendi etrafında dönme hareketi, bu da dünyanın etrafındaki dolanma hareketi. Peki ay dünya çevresindeki bu dolanma hareketi ne kadarlık bir sürede tamamlıyor? 27 gün 8 saatlik bir sürede tamamlıyor. Bunu bilmeli miyim? Evet, bilmeliyim çünkü bununla ilgili çok fazla sorular karşımıza kaynak kitaplardan çıkıyor. Aşağı doğru ilerleyelim kitabımızda. Evet, Ay da dünya gibi nasıl bir şekle sahip? Küresel bir şekle sahip. Dünyamız küresel, Ay da yine küresel bir şekle sahip. Ayın ekvator çapı. Şimdi bunu rakamsal olarak bilmek zorunda değilsiniz ama ne kadar dünya ile kıyasladığımızda ne kadar olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ayın ekvator çapı 3476 kilometre. Bu da dünyanın çapının yaklaşık 1/4'üne eşit.
Ayın dünyaya uzaklığı yaklaşık olarak 384 bin kilometre. Şimdi güneşin dünyaya uzaklığını nasıl biliyoruz? 150 milyon kilometre olduğunu düşünürsek güneşin dünyaya uzaklığı ayın dünyaya uzaklığının 400 katı. Yani çok büyük bir mesafe var. Dünyaya güneşten çok daha yakın olan ay güneşten daha büyük görünür. Şimdi şurada sağ tarafta yukarıda bir i harfini göreceksiniz. Oraya tıkladığınızda güneş ile ilgili olan videoma ulaşabilirsiniz. Orada gezegenlerle güneşin kıyaslamasını, büyüklük kıyaslamasını ve aynı zamanda diğer yıldızlarla güneşin büyüklük kıyaslamasını gösteren görseller açmıştım. Hatırlayın, orada izlemediyseniz tekrar açıp bakabilirsiniz. Linkini bırakıyorum. Sağ üst köşeye bakın. Dünyaya güneşten çok daha yakın olduğu için biz ayı daha büyük görüyoruz. Aslında ay çok daha küçük. Fakat güneş çok uzak olduğu için biz buna ne ad veriyorduk? Perspektif adını veriyorduk. Güneşten daha büyük görüyorum. Ay bana daha yakın olduğu için, güneş de çok daha uzak olduğu için daha küçük görüyorum. Şimdi güneşin büyüklüğünü biz ne olarak biliyoruz? Hani şöyle bir karşılaştırma yaparsak, güneşin büyüklüğünü basketbol topu kadar olduğunu düşünürsek, buradan hareketle dünyanın bir üzüm tanesi büyüklüğünde, ayın ise toplu iğne başı kadar olabileceğini ne yapabiliriz? Hayal edebiliriz. Ay çok ince bir atmosfere sahip. Yani dünyada olduğu gibi çok büyük bir tabaka atmosfere sahip değil. Çok ince bir atmosfere sahip. Bu nedenle ayda gün içinde sıcaklık değişimi de çok fazladır. Gün ortasında sıcaklığın değeri 107 Celsius'a kadar çıktığı halde geceleri ise eksi 153'e kadar ne yapabiliyor? Eksi 153 derece Celsius'a kadar düşebiliyor. Gece ile gündüz arasındaki bu sıcaklık farkının çok olması ayın yüzeyindeki taşların parçalanmasına, önce kuma sonra da toza dönüşmesine sebep oluyor. Bu sebeple ayın yüzeyi ne ile kaplı? Çok büyük bir bölümü toz ile kaplı. Ayın çok ince olan atmosferini büyük bir hızla geçerek yüzeye çarpan gök taşları, meteorlar neye sebep oluyor? Çok büyük çukurlara sebep oluyor. Bu çukurlara da ne ad veriliyor? Krater ve buradaki görselde de krateri görüyoruz. Kraterin yanı sıra ayın yüzeyinde tabii ki büyük kayalıklar var, geniş düzlükler ve dağlar da yine yer almakta. Ayın atmosferi aynı zamanda çok ince olduğu için meteorolojik hava olayları görülmüyor. Yani yağmur yok, herhangi bir kar yağışı, dolu yağışı, yani bir yağış çeşidi yok ve aynı zamanda ne yok? Rüzgarlar yok. Yani meteorolojik olaylar gözlenmiyor. Burada aydaki kraterlere ünlü insanların adları verilmiştir diye bir Bilim Çocuk Dergisi'nden bir bilgi kutucuğu var. Bakalım. Aydaki kraterlere ünlü insanların adları verilmiştir. Tycho, Kopernik, Ali Kuşçu ve Kepler gibi birçok krater adını ünlü gökbilimcilerden almıştır. Sevgili öğrencilerim, buradaki Ali Kuşçu ne olur dikkatinizi çeksin. Şöyle bir yıldız atalım.
Ayın ilk haritasını çıkartan bilim insanı Ali Kuşçu'dur. Buna ithafen de zaten Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA tarafından Ayın belirli bir bölümüne Ali Kuşçu adı verilmiş. Çok güzel bir bilgi. Ayın ilk haritasını çıkaran bilim insanı. Buraya bir yıldız atalım. Evet, burada denilmiş ki, şurada şöyle kısaca ben özet geçeyim. Bir de farklı bir bilgi daha vereyim sizlere. Burada diyor ki ayın yüzeyine iniş aracı, daha doğrusu aya inebilecek bir uzay aracı geliştiriliyor ve bu projede Rusya ile birlikte ay yüzeyine inecek araç üzerinde çalışılıyor. Bu araç ne yapacak? Ayın yüzeyinde su aramak için kullanılacak diyor. Bundan 3 gün önce, yani 24 Kasım'da sevgili öğrencilerim, Çin tarafından 5. kez Ay'a bir uzay aracı gönderildi. Peki Çin ne yapıyor? Yine aynı şekilde bütün ülkeler uzayla ilgili pek çok araştırma yapıyor ama aynı zamanda en yakın gök cismi Ay olduğuna göre en rahat çalışmayı nerede yapabiliriz? Ay üzerinde yapabiliriz. Ayın karanlık yüzeyine indirdiği araçlarla orada su arayışı ve toprak mineral arayışlarında bulunuyor. Bütün ülkeler bununla ilgili şu an merakla bekliyor. Çalışmalar nasıl devam ediyor diye. Peki neden biz gittiğimizde mineral yapısını araştırıyoruz ya da neden bu tarz araştırmalar yapıyoruz? Acaba orada bitki yetiştirebilir miyiz? Acaba orada canlılık, canlı hayatı olabilir mi? Acaba toprak yapısında, yani ayın kumullarının içerisinde bakteriler var mı? Herhangi bir canlı organizmaya rastlayabilir miyiz? Su varsa ki muhteşem olur. O zaman belki de canlı yaşamı için elverişli hale getirebilir miyiz? Ya da dünyadan oraya malzeme götürmek çok zor. Acaba oraya oradaki minerallerle orada yeni bir yapı oluşturabilir miyiz gibi soruların yanıtları ne yapılıyor? Araştırılıyor. Hemen aşağıya geçelim. Alt kısma. Ayın genel özellikleri nelermiş bir bakalım. Dünyanın uydusudur. Dünyanın ilk, daha doğrusu bir tanecik tek doğal uydusudur. Küreye benzer, atmosferi çok incedir. Bu sebeple meteorolojik olaylar gerçekleşmez. Doğal ışık kaynağı değildir, yapay ışık kaynağıdır. Dünyanın doğal uydusudur ama yapay ışık kaynağıdır. Çünkü güneşten gelen ışık ışınlarını dünyaya yansıtır. Ayın yüzeyinde kraterler, tozlar, parçalanmış ve parçalanmamış taşlar bulunur.
Dünyaya yakın olduğundan büyük gibi görünse de dünyadan ve güneşten oldukça küçüktür. Gece ve gündüz sıcaklık farkı çok fazladır. Aşağıda kendimiz değerlendirelim soruları var. Bunları da bir yanıtlayalım. Ay, güneş gibi küre şeklinde bir gök cismidir. Evet, doğru. Ay'a gök taşlarının çarpması derin çukurlar yani kraterler oluşturur. Evet. Ayın dünyaya uzaklığı yaklaşık olarak 149 milyon kilometre demiş. Hayır, 149 milyon kilometre neresiydi? Benim için bu uzaklık tabii ki güneşti. Dünya ile ay arasındaki mesafe ise 384 bin kilometre, 384 bin kilometreydi. O zaman bu yanlış. Ayda yağış ve rüzgar gibi meteorolojik olaylar görülür mü? Hayır, görülmez çünkü çok ince bir atmosferi var. Bakın atmosferi yok demiyoruz ama çok ince bir atmosferi var diyoruz. Ayda gün içindeki sıcaklık değişimi çok fazladır. Evet, gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Ay kendi ışığını kendisi üretir mi? Hayır, üretmez. Nereden alır? Güneşten aldığını yansıtır. Evet sevgili öğrencilerim, buradaki konu anlatımını tamamladım. Şimdi ne yapacağız? Ardahan ilimizin hazırlamış olduğu, şöyle kalemimi hazırlayayım. Ardahan ilimizin hazırlamış olduğu çalışma fasikülünden ay ile ilgili, ayın özellikleriyle ilgili soruları tarayacağız. Birinci soruyla başlayalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İpek'in ayda olmadığını kanıtlar? İpek rüyasında kendisini dev kayalar ve yoğun toz bulutu içerisinde bir çukurda, yağmur altında üşürken görmüştür. Uyandığında babasına rüyamda ayda olduğumu gördüm baba demiştir. Şimdi ayda olmadığını hangisi kanıtlar? Bir kere tersten başlayalım çünkü cevap Adana. Çok yoğun toz bulutunun olması. Şimdi toz bulutu dünyada da olabilir, ayda da olabilir. Çukurlu bir yüzey dünyada da ayda da olabilir. Dev kayalar her ikisinde de olabilir. Fakat yağmur yağması sadece ve sadece dünyada gerçekleşir. O zaman ayda olmadığını kanıtlayan nedir? A şıkkımızdır. İkinci soru, buna göre verilen bu örneklerden hangisi ayda gözlenen sıcaklıkla bir benzerlik göstermektedir demiş. Ahmet dünya üzerinde farklı bölgelerdeki farklı sıcaklık özellikleriyle ilgili örnekler vermiş. Şimdi ayda gözlenen sıcaklık neydi? Gündüz çok sıcak, gece de çok soğuktu. Bundan dolayı da kayalar kuma dönüşüyordu. Önce küçük taşlara ufalanıyordu. Sonra da kumlara, tozlara dönüşüyordu. Şimdi bakalım, kutup bölgelerinde buzdağları olduğundan sıcaklık çok düşüktür. Şimdi gece gündüz olarak düşünmemiz lazım. Ya da farklı, aynı süreç içerisinde farklı sıcaklık. Okyanuslarda sıcak ve soğuk su akıntıları olduğundan su sıcaklığı etkilenir. Hayır, bu değildir. Orman alanları her zaman çok nemli olduğu için çöl bulutları oluşur. Hayır. Şimdi çöllerde günlük sıcaklık farkı çok fazla olduğundan, yani gece gündüz arasındaki fark çok fazla olduğundan taşlar ufalanır ve büyük kum alanları oluşur. Evet, doğru cevabımız ne çıktı? Denizli.
Diğer sorumuz, üçüncü sorumuz. 45 yıl aradan sonra Ay'a yeniden yolculuk demiş. Buna göre görsellerden hangisi çekilen bu fotoğraflardan biri olamaz? Şimdi burada bir ayak izi var. Onunla ilgili bir bilgi vereyim. Sevgili öğrencilerim, Apollo 11 uzay aracı ile Ay'a gidip Ay'da ilk ayak basan insan Neil Armstrong'tur. Hangi yılda oldu? 1969 yılında oldu. Bunu da şöyle bir ayak izini gördüğümüzde ifade edeyim. Yine bir aç parantez yapayım. Peki bu ayak izi hala duruyor mu? Evet duruyor. Neden duruyor? Çünkü ayda rüzgar var mı? Yok. Yağmur var mı? Yok. Herhangi bir hava olayı yoksa orada oluşan bıraktığımız izler de yine aynı şekilde ne yapıyordur? Duruyordur. Bakalım soruda ne demiş? İnsanoğlu 45 yıl aradan sonra Ay'a yeniden yolculuk yapacak. SpaceX adlı firmanın yaptığı açıklamalara göre 2018 yılı içinde iki kişi Uluslararası Uzay İstasyonu'na kargo taşıyan Dragon Z uzay kapsülüyle Ay'a gönderilmesi öngörülüyor. Bir hafta sürecek uçuş çerçevesinde uzay aracı Ay'a inmeden etrafında tur atacak ve fotoğraf çekeceklerdir. Ayrıca Ay yüzeyine araç indirerek de fotoğraf çekebileceklerdir. Şimdi Ay'ın yüzeyine indirildikten sonra bu görsellerden hangisi olamaz diye sormuş. Ya etrafında bir tur atacak ve hani görselini daha yakından çekmiş olacak ya da ne yapacak? Araç indirerek fotoğraf çekebilecek. Şimdi bu aydan çekilmiş bir fotoğraf olabilir mi? Bakın ayın yüzeyine inmiş, araçla çekim yapılmış. Neresi gözüküyor? Dünya gözüküyor. Olabilir. Diğerine bakıyorum, aydaki kraterler var. Evet, olabilir. Aydaki ayak izi olabilir. Fakat çok uzaktan ayın çekilmiş bir fotoğrafı olabilir mi? Ki bu teleskop görüntüsüdür. O zaman cevabımız nedir? Denizli'dir. Diğer soruya bakalım. Dördüncü sorumuz. Aynı mavi ayın oluşma şartı düşünüldüğünde hangi ayda bu olay görülmez demiş. Burada bir sonraki videoda anlatacağım dolunay olayı ile ilgili bir soru var. Yine de çözelim. Aynı ay içinde iki dolunay görülmesi olayı mavi ay olarak adlandırılır. Bu olaya 2,5 yılda bir rastlanmaktadır. Mavi bir rengi değil, ay içerisinde ikinci dolunay dönemini işaret etmekte. Yani bir ay içerisinde iki kere dolunay gözlendiğinde biz buna mavi ay diyoruz. Aslında görsel olarak ay mavi renk olmuyor. Eğer ilk dolunay içinde bulunulan ayın başında meydana geldiyse ikincisi 30-31 gün geçmeden tekrar oluşabilir. Mavi ayın oluşma şartı düşünüldüğünde hangi ayda bu olay görülmez? Tabii ki cevap ne olur? Şubat olur. Çünkü Şubat ayı kaç gün çekiyor? 28 gün, 4 yılda bir 29 ama 30 ve 31'e ulaşamadığına göre cevap nedir? Bursa'dır. Beşinci sorumuza bakalım. Arda ve Buse'nin söyledikleriyle ilgili hangisi doğrudur demiş.
Buse ve Arda ailesiyle pikniğe gitmiştir. Akşam olunca çimlere uzanıp gökyüzünü izlerken dolunay evresindeki ayı ve birçok yıldızı gözlemlemişlerdir. Buse demiş ki ay tüm yıldızlardan daha büyüktür. Şimdi normalde ay dünyanın uydusu dünyadan bile çok küçük olduğuna göre yıldızlardan çok daha büyük olabilir mi? Hayır, olamaz. O zaman Buse'nin söylediği yanlış. Arda da demiş ki ay doğal ışık kaynağı değildir. Evet, doğal ışık kaynağı değil, yapay ışık kaynağıdır. Bu durumda Buse yanlış söylemiş, Arda doğru söylemiş. Sadece Arda doğru bilgi vermiştir. Cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Evet, son iki sorumuz. Şöyle yaptım. Gökyüzüne bakan Kemal hem ayı hem de güneşi görür. Bu duruma çok şaşırır ve öğretmenine güneş ile ay aynı anda gökyüzünde olur mu öğretmenim? Ay çıkınca güneş kaybolmaz mı diye sorar. Şimdi bunun sebebi hangisi olabilir bakalım. Bulutsuz havalarda gündüz de fark edilebilir demiş. Ama şimdi burada hem güneşi hem de ayı görmesinin sebebi olarak sorduğu için cevap bu olamaz. Dünyaya çok yakın olduğu için gündüz de fark edilebilir. Sebebi budur. Ay dünyaya çok yakın. Bu sebeple gündüzde ne yapabiliyoruz? Fark edebiliyoruz. Evet, güneşten daha büyük olduğu için değil, güneşten daha parlak olduğu için değil. Yedinci sorumuz. Buna göre ay ile ilgili verilen aşağıdaki özelliklerden hangisi Ezgi'nin maketiyle uyuşmamaktadır demiş. Ayın maketini yapmak isteyen Ezgi ince bir kağıdı buruşturmuş ve ışık vermekte olan bir ampule sarmış. Şimdi ışık veriyor mu? Ay doğal bir ışık kaynağı mıydı? Değildi. Üzerine düşen ışığı yansıtıyordu. Üzerine de biraz toprak serpiştirmiş. Şimdi ay ile ilgili yaptığı bu makette küresel bir şekle benzer. Evet, kağıdı buruşturmuş. Doğru, uyuşuyor. Işığını güneşten alıp yansıtır. Peki buna uyuyor mu? Yani kendi ışığı değil. Burada bir ne yapmış? Gelen ışığı yansıtır şeklinde bir model yapmamış. Kendi ışığını yansıtır şeklinde yapmış. Halbuki ne yapmalıydı? Işığını güneşten alıp yansıtan bir model hazırlamalıydı. Bu sebeple cevap Bursa'dır. Yine de bakalım, kayalar ufalanıp toz ve toprağa dönüşür. Evet. Yüzeyinde krater adı verilen çukurlar bulunur mu? Evet, bulunur. Bunlar doğru bilgi. Sevgili öğrencilerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konu anlatım videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda ayın evreleri konusunda buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.